Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur. Bugün çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Bugün bin x yapan, yüz bin x yapan, öyle uçan giden e, meme tokenları nasıl bulacağımızı, nerelerde bunları alım satım yapacağımızı, nasıl erkenden alabileceğimizi göstereceğim. E, birkaç yol göstereceğim. E, bunları uygularsanız siz de böyle rahatlıkla gem coinleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Öncelikle arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız lütfen like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ee, izleyenlerin birçoğu abone olmamış durumda. Bir bak, abone olmadıysan, abone olursan çok teşekkür ederim. Ee, şimdi arkadaşlar yine bir meme token furyası başladı. Acayip bir hype var. Mükemmel coinler yükseliyor. Ee, Bitcoin düşüyormuş. Bundan umurunda olmuyor arkadaşlar. Bunlar sadece yükseliyor. Ee, bu coinler hangileri? Örnek vereceğim arkadaşlar. PEPE bakın. PEPE son dönemlerin en yüksek konuşulan, en çok hype olan meme token'ı ve şu an beş yüz yirmi milyon dolar market cap'e çıktı. Bu bizim sürekli biriktirdiğimiz Seller'ın beş katı. İşte Floki var biliyorsunuz, bugüne kadar ki hani çok konuşulan, uzun zamandır piyasada olan meme tokenlardan bir tanesi. Onun neredeyse iki katına çıktı. İnanılmaz bir yükseliş yaptı arkadaşlar. İnanılmaz. Hatta size şöyle söyleyeceğim. Ee, bakın bir tane adam yirmi üç dolar yatırmış Pepe'ye, anlık üç buçuk milyon dolar değeri var. Yani yirmi üç dolar yatırıp üç buçuk milyon dolar değere ulaşmış. Kaç x yapmış siz hesaplayın arkadaşlar. Hesaplayamadıysanız eğer ben söyleyeyim. yüz elli yedi bin x yapmış arkadaşlar. Bir proje yüz elli yedi bin x yapmış. Yani inanılmaz rakamlar. E şimdi arkadaşlar bunlar bu kadar çok kazandırırken bu kadar çabuk rug pull olabiliyor. Yani paranız gidebiliyor, sıfırlanabiliyor. Bunlar çok tehlikeli projeler. Yani arkasındaki ekibi bilmiyoruz, kim yaptı bilmiyoruz. E, bir bakmışsınız paranız sıfırlanmış gitmiş, ertesi gün hiçbir şeyiniz kalmamış. O yüzden bu coinlere böyle yüksek rakamlarla girmiyorsunuz asla. Şimdi benim burada açtığım, açmış olduğum sayfa Dextools. Bunun da linkini bırakacağım. Eğer bu tarz coinlere kovalıyorsanız mutlaka Dextools kullanmanız lazım. E, Dextools gibi birkaç tane daha var. Dex Screener falan. Ama ben Dextools'u kullanıyorum. Alışkanlık uzun zamandır, uzun yıllardır Dextools'u kullanıyorum. Ee, size şimdi ben bunları nasıl bulacağınızı ve e, birkaç tane örnek göstereceğim arkadaşlar. Dextools'u nasıl kullanacağınızı göstereceğim. E, bakın şimdi örnek vereceğim size. KERMİT. Arkadaşlar biz Kermit'i şuralardan falan aldık. Birkaç arkadaş böyle. Hatta bunu Telegram grubunda da paylaşmıştık. E, Twitter'da yazmamıştım çünkü çok riskli olduğunu düşünüyordum. E, sonra bu buradan beş x falan yaptı. Hatta altı x yaptı. altı x civarına çıktı. Biz ana paramızı, karımızı aldık. Geri kalan para şuralara yani inanılmaz düştü. Çok düştü. Sonra buralardan ben e, bu düşüş yerlerinden bir yerden daha tekrar bu sefer Twitter'da yazmıştım. E, çünkü Pepe'nin hype'ı devam ediyordu. KERMİT de artık biraz güven vermeye başlamıştı o zamanlar bana.
Oradan iki x yapıp sonra tekrar düşmüştü. Yani iki kere para kazandık. Şu an benim elimde KERMİT var mesela. E, bakın hatta bin beş yüz dolar değerinde bir KERMİT var. E, bu para olduğu gibi kar. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu para iki yüz dolara kadar düşmüştü. Yani ben burada kar olduğu için dokunmuyorum. iki yüz dolara kadar düşüp iki yüz dolardan tekrar bin beş yüz dolara çıktı. Yani burada projeleri tutuyorsanız inanılmaz aşağı ve yukarı doğru hareketler görebiliyorsunuz. E, bu yüzden burada hodl yapmak diğer piyasadan daha zor. E, mesela ben Seller'a güveniyorum. Seller buradan yüzde on düşse de umurumda olmaz. Hatta ekleme yaparım. Ama bu piyasa böyle değil. Düşüyor, düşüyor, düşüyor. Artık bitti diyorsunuz. Yok oldu diyorsunuz. Paranızın üzerine toprak atıyorsunuz yani. Anladınız mı? O yüzden, e, burada alım yaptığınız zaman çok dikkatli olmanız gerekiyor. Unutacağınız miktar paralarla alım yapmanız gerekiyor. Şimdi size bir örnek daha vereceğim. E, Floki C E O. Arkadaşlar Floki C E O'yu da biz yine gruptan konuştuk. E, Floki C E O'yu yazdık ama çok da güvenememiştik. E, buralardan falan ben alım yapmıştım. Şuralardan kırk civarlarından. Alım yaptım az bir miktar. Buradan resmen e, beşe düştü. Yani yüzde doksan düştü. Düşünsenize bin dolar koyduk diyelim, örnek veriyorum. yüz dolar kaldı. O kadar bir düşüş yaptı. Sonra bu yüz dolar buradan şuraya kadar çıktı. Yani, e, yüz doların bin dolara gelip bin dolardan da üç katı dört katı yaptı bu proje. Sonra tekrar düştü falan. Yani arkadaşlar bu projeler işte böyle. Yani inanılmaz düşebiliyor ve inanılmaz da çıkabiliyor. Şu yükselişe bakın. Ee, o yüzden burada coin alacağınız zaman gerçekten dikkatli olmanız gerekiyor. Ee, çok tehlikeli burası. Ama Binance'da sıkılıyorsunuz. Biliyorum coinler, e, hacim yok, piyasa düşük. O yüzden buralarda, e, gem kovalanabilir. Benim çok tanıdığım arkadaşım var. E, sabah kalkıyorlar buralardan başlıyorlar gem kovalamaya. İşte kimisi Ethereum ağında, kimisi B S C ağında. E, atıyorum beş B N B atıp akşam on B N B'le çıkıyorlar. Ya da bazıları müthiş paralar kazanıyor. Bazıları rug pull'a denk geliyor falan. Ama sürekli burada trade yapanlar da var. Yani Binance'a hiç girmeyip sadece buralarda trade yapanlar da var. E, ve onlar da çok güzel kazanıyor. Buraya da ekstra zaman harcamanız gerekiyor yani, size bunu söyleyeyim. Öyle direkt girip, e, olmuyor yani, biraz bir kurcalamanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bu projeleri nasıl buluyoruz? E, nereden buluyoruz falan. Şimdi bunlardan bahsedeceğim. E, şimdi bakın burada bir şey var. Burası Hot Pairs kısmı. E, Floki şu an birinci sırada. Burası trendler arkadaşlar. Trendlere giren coinleri buradan görebiliyorsunuz. İşte ben bazen gelip buradan trendlerde coinlere bakıyorum. E, ne var ne yok diye böyle bir inceliyorum. Chart'ı, grafiği nerede? İşte bakıyorum trendlere girdiyse ki Dextools'a trendlere girmek gerçekten önemli. E, trendlere girdiyse bir Telegram'ını, Twitter'ını inceliyorum. Buradan tıklayıp Twitter'ına gidebiliyorsunuz. E, işte bakıyorum buradan aktifliklere, etkileşimler nasıl, ne durumda, e, yorumlar ne durumda gibi. E, buradan Telegram'ına girebiliyorsunuz. CoinGecko verilerini, bütün verileri görebiliyorsunuz. E, kontrakt adresini görebiliyorsunuz. E, mesela kontrakt adresine bakalım. E, kontrakt adresi de çok önemli.
Holder sayısı kaç kişi? Bakın arkadaşlar, burada beş bin beş yüz holder var. Bu da demek oluyor ki beş bin beş yüz adet cüzdanda bu coin var demek oluyor. E, bu da önemli bir rakam. E, güzel de bir rakam. beş bin beş yüz güzel bir sayı yani. Holders'a da buradan tıkladığınız zaman e, buradan insanların elinde ne kadarlık bir yüzdelik olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın bu null, e, sıfır x dead dediği kısım, burası yakım cüzdanı. Buraya genelde yakacakları tokenları gönderiyorlar. Hatta token yakımı bu demek oluyor. Çünkü buradan daha geri alamıyorsunuz bu coinleri. Bu cüzdana kimsenin erişimi yok. PancakeSwap'te likidite olarak e, yüzde ikisi var. Geri kalanlar hep yüzde bir şeklinde. Bakın yüzde bir, yüzde sıfır. Yani bu demek oluyor ki e, bu coin'de çok fazla balina yok ve üzerinize mal boşaltamayacak demek oluyor. Yani açıp holders'lara ve holders'ların elinde tuttuğu miktarlara lütfen bakın arkadaşlar. Bu da çok önemli bir etken. Ya bunu rastgele açtım. Şu an önüme geldiği için açtım. Sizlerle beraber inceliyorum. İşte Twitter'ına giriyorum, Telegram grubuna giriyorum, bakıyorum. E, neler konuşuluyor, Telegram grubu iyi mi, ekip aktif çalışıyor mu falan. E, ve burada bakın total liquidity yazıyor. Bu da işte içerideki likidite. E, bu da kilitli mi değil mi bunu görebiliyorsunuz. Bakın burada yazıyor sekiz ay boyunca kilitliymiş. E, sekiz ay boyunca bu, e, içerideki parayı çekemeyecekler. Likiditedeki parayı çekerlerse eğer siz bu token'ı alım satım yapamazsınız. Alım satım yapamazsanız da en ufak on dolarlık bile satsanız fiyat eksi yüzde doksan dokuz düşer. Çünkü içeride likidite yok. Yani satıp alamazsınız. Bu yüzden, e, paranız biter arkadaşlar. Rug pull dediğimiz olay da bu zaten. Adamlar likiditeyi bir çekiyor. E, bütün para gidiyor içerideki. Sizin yani elinizdeki tokenlar tamamen bir çöpe dönüşüyor. Burada likiditesi kilitliymiş. Dikkat etmemiz gereken noktalardan biri bu. E, burada market cap'i var. Holder sayısı burada da yazıyor. Total T X dediği de şu. E, kaç tane alım satım yapılmış. Kaç tane transaction işlemi yapılmış. E, Pooled B N B ve Pooled PEPE B N B ise buradaki işte havuza koyulan miktarlar, yani likiditeye eklenen miktarları gösteriyor. Buradan arkadaşlar bilgilere bakabiliyorsunuz dediğim gibi. Bütün, e, bilgiler burada. Ayrıca Twitter adresleri ve B S C scan, Ethereum scan adresleri de burada. E, kontrakt adresleri için buraya tıklıyorsunuz. E, buraya tıkladığınızda coin'i MetaMask'ınıza ekliyor. E, bunların çoğunu genelde Uniswap ya da PancakeSwap'te alım satımı yapıyorsunuz. Uniswap'te Ethereum ile PancakeSwap'te ise B N B ile alım satım yapıyorsunuz. E, biraz Uniswap'te fee'ler pahalı olabiliyor. Yani bir işlem için yirmi otuz dolar verebiliyorsunuz. O yüzden bütçenize göre yapacağınız, e, chain'i, yani yapacağınız ağı seçmeniz gerekiyor. E, bir de burada benim hoşuma giden şu var. E, New Pairs dediği, e, burada yeni, e, listelenen projeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni listelenen projeler. Mesela Money gelmiş, e, üç dakika önce. Bu direkt otomatik gösteriyor zaten. Buraya herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Siz likidite eklediğiniz zaman burada gözüküyor sizin projeniz. İşte burada pool amount iki B, iki B N B koymuşlar. Ee, onu gösteriyor pool amount dediği. Ve burada bakıyorsun. E, chartını açabiliyorsun, grafiğini açabiliyorsun.
Daha bakın coin yepyeni. Mesela bunun işte Twitter bilgileri falan da yoktur. Bakın daha girilmemiş. Mesela Twitter'da aramak için şu token contract'ı kopyalayıp e, burada arayabiliriz. Ama çıkmadı mesela. Ya da işte ben öyle de yapıyorum yani. Contract adresini aradığım zaman e, projenin hakkında bir contract adresi yazdıysa önüme çıkıyor. Ya da örnek veriyorum buradan e, money diye aratıp Twitter'dan da bulabilirsiniz. E, genelde bütün gem coin'leri bu şekilde buluyorsunuz. İlk dönemler çok hareketli oluyor. Yani ama ilk aldığınız zaman da çok büyük parayı kazanabiliyorsunuz. Şimdi bakın Kermit'in size hani hareketini göstereyim. Bak şuralardan mesela almış olsanız, ki KERMİT çok düşen bir coin ama buralardan almış olsaydınız buralardan şuralara bayağı bir on x falan yaptı. Yani ilk girenler buradan direkt on x hatta on beş x yaptı. O yüzden e, bu projelerde erken girmek çok önemli. Hatta şu var. Mesela bazı insanlar diyor ki contract adresini bana versene. İşte bazıları tanıyor mesela ekibi. Atıyorum KERMİT çıkmadan önce adamlar diyor ki Kermit'in contract adresini bize ver. Biz hemen alalım, işte erkenden alalım. Hatta bunun için sana beş Ethereum teklif ediyorum diyor adamlar. Yani erkenden kontrakta ulaşabilmek için beş Ethereum, on Ethereum teklif edenler var. E, erkenden almanın ne kadar önemli olduğunu da buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. E, mesela Kavsio'yu biz geçen videomuzda da incelemiştik. Geçen videomuzdan sonra hatta burada buralarda inceledik. E, buradan çok güzel bir yükseliş yaptı. iki x'i de geçtik. E, biraz düzeltmeler yaptı. Şimdi tekrar bugün hareketlendi. Coin Market Cap listelemesi geldi. E, Kavsio da mesela aynı bu şekilde bütün bilgilerini burada biliyorsunuz arkadaşlar. Holders'ları bakın daha bir, e, bin yüz on dört kişi var daha henüz. Market cap'i bir milyon. E, Twitter'ını falan bütün bilgilere buradan ulaşabiliyorsunuz. E, daha da çok info derseniz aşağıda daha da çok infosu var. E, burada da işte contract verified, yani onaylanmış mı? Evet, verified edilmiş. Honeypot dediğimiz şey şu. E, bazı coinler var arkadaşlar, alıyorsunuz ama satamıyorsunuz. İşte bunu contract'a ekliyorlar. E, bir madde ekliyorlar. Diyorlar ki sadece şu cüzdanlar satabilsin. Siz sadece alım yapabiliyorsunuz. Satım yok. Satım yapamıyorsunuz. Sadece ekip satabiliyor. O yüzden bu çok tehlikeli. Honeypot'a denk gelmeyin. E, burada Dextools size burada security aracılığıyla, Go Plus security aracılığıyla bunu gösteriyor. Tax dediğimiz olaysa buy tax, sell tax, satarken yüzde dokuz, alırken yüzde dokuz kesinti yapıyor sizden. E, bunu da projeler marketing ya da başka bir şey olarak kullanabiliyorlar. İşte marketing olsun, e, yakıyorlar ya da likidite ekliyorlar vesaire vesaire. Bunun birçok seçeneği var. Floki de böyleydi. Floki'nin de yüzde on alım satım vergisi vardı arkadaşlar zamanında. Yani kısacası arkadaşlar buralardan bu gem coin'leri alabilmeniz için öncelikle MetaMask kullanmayı bilmeniz gerekiyor da Trust Wallet kullanmayı bilmeniz gerekiyor. Ethereum ağında ya da B N B ağında alım satım yapıyorsunuz. Uniswap ya da PancakeSwap üzerinde. Hatta Polygon ağında da, e, QuickSwap falan var. Birçok ağda merkeziyetsiz borsalar var. Hatta bakın burada bir sürü ağ var. İstediğiniz Arbitrum ağında bile bir sürü köpek coin'i çıktı. E, bunlardan bile alım satım yapabilirsiniz. Bakın A I Doge, işte R E C, Pogai falan filan. Bunlar da oldukça güzel yükseldi. İşte bu coinler Binance'da falan yok arkadaşlar. Binance'da siz böyle coinler bulamazsınız. E, böyle beş on x iki günde yapacak coin çok zor bulursunuz.
O yüzden biraz daha düşük paralarla riskli işlemler yapmak istiyorsanız e, buralara geleceksiniz. Buralarda işlem yapacaksınız. E, ben de size burada elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Nasıl yapacağınızı gösteriyorum. Nelere dikkat etmeniz gerektiğini gösteriyorum. E, lütfen bunları dikkat edin. Yani işte likiditesine bakın, holderlarına bakın, Telegram grubuna girip e, Telegram grubunda birkaç sohbet edin, ortamı sezin. E, bot mu kullanıyorlar yoksa gerçekten orada bir komünite var mı? Ya da yeni mi oluşuyor komünite? E, buna dikkat edin. Bunun doğruluğunu alışlar yapın. Atıyorum beş tane coin aldınız. İnanın ki ikisi rug pull olur. İkisi çöpe gider. Belki üçü çöpe gider. Hatta dördü çöpe gitsin ama bir tanesi yüz x yapar. Bütün paranızı kat be kat fazlasına çıkartır. E, burası böyle bir piyasa. O yüzden e, mutlaka herkes Binance'a yatırımı yapmış olsam bile yine ufak bir para ayırıp buralarda alım satım kovalamanız lazım diye düşünüyorum ben. Dediğim gibi burada bir sürü ağ var. İstediğiniz ağ seçip bu ağ üzerindeki coinlere bakabiliyorsunuz arkadaşlar. E, hatta D E X'in de kendi coin'i var ki ben bu coin'de yürüyeceğini düşünüyorum. Çünkü Dextools çok kullanıyor e, ve market cap'i de düşük bunun. Dextools da çok güzel bir site, çok kullanışlı ve çok kullanıcısı var. O yüzden D E X de yürüyebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir yandan da onu da söylemiş olayım önüme çıkmışken. İşte burada alım satımlar gözüküyor. E, bakın saat, dakika ne kadarlık aldığı ve ne kadarlık sattığı gözüküyor. Toplamda bir nokta yirmi üç Ethereum'luk satış gelmiş mesela. E, beş bin tane D E X satmış adamın teki. E, buradan direkt görebiliyorsunuz da yani kimin alıp kimin sattığını, cüzdanında ne kadar coin olduğunu görebiliyorsunuz da. Çünkü merkeziyetsiz borsalarda her şey açık, e, kodlarda yazıyor arkadaşlar. E, KERMİT de bugün çıkıyor. Hatta bakın iyice yükselmeye başladı. Video çekerken bin dört yüz doksan yedi dolardı, bin sekiz yüz elli dolar oldu. Mesela işte bu kadar hareketli bu coinler. E, dediğim gibi bu coinler gerçekten çok hareketli arkadaşlar. Heyecan, çok heyecanlı bir piyasa burası. Siz de eğer ki böyle heyecan arıyorsanız lütfen buralara gelin. Ha bir de şunu söylemeden geçemeyeceğim. Bu projeler genellikle ilk önce M X C'de listeleniyor. M X C borsasında. Çünkü e, daha düşük market cap ve gem niteliğinde coinler olduğu için İlk önce M X C listeleniyor. Bu shitcoin'lerin, meme token'ların ilk sınavıdır M X C. Oraya girerse artık böyle biraz daha içimiz rahatlamış oluyor. E, sizin de M X C üyeliğiniz yoksa aşağıya link bıraktım. Oradan üye olabilirsiniz mutlaka. Üye olun. Çünkü bütün coin'ler oraya dediğim gibi giriyor. Mesela PEPE oraya girdikten sonra on x falan yaptı. E, yani on x'e yakın bir yükseliş yaptı. Daha hiçbir borsaya girmemişti. Şimdi hepsine tek tek girmeye başladı. O yüzden gem kovalıyorsanız biraz da M X C'de üyeliğinizin olması gerektiğini düşünüyorum ben. Umarım güzel bilgiler vermişimdir. Umarım işinize yarar bu bilgiler. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir önceki videoya buradan ulaşabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.